Bas.
Bastım. Evet, şu an çekimdeyiz.
Neredeyiz? Seferihisar Sığacık
Seferihisar Sığacık açıklarında, tam yer belirtmeyelim.
Koyda.
Ha, koydayız. Çok güzel bir koyda.
Allah şunu ya. Allah.
Şu an Sadık abi çok güzel bir karagöz çekti.
Ne karagöz mü bu? Ne bu? Iskata karagöz.
Karagöz.
Allah! Şey. Oho! Abi
Sadık abi dağıldı. İki tane de geçti.
aldım, şuraya bak abi. Nasıl dağılmayayım ya?
Maşallah maşallah, çok güzel abi. Kiloluk.
Abbas'ı versene kaptan Allah aşkına ölçelim şunu.
Kiloluk.
Allah büyük de batıyor, dur. Abbas'ı ver kaptan.
Evet, kiloluk bir karagöz geldi şu anda.
Abo abo. Oh, elime batıyor bütün şeyler. Ohohoho. Kaptan bu ne be?
Ne varmış ya?
Kaptanı da bir çeksene. Kaptan biliyor buranın yerini.
Evet.
Ben bak. <laughs>
Kaptan Abbas'a devam ediyor.
Abbas'ı versene kaptan, bir ölçelim şunu.
Seyit balıkları besliyor.
Evet, beslemeye devam ediyoruz.
Abi bu ne ya? Dur.
Abi biraz görüntü verin, balığı görelim.
Dur vereceğim, dur. Aldım.
Apışarına soktun, ne yaptın balığı ya?
Abi.
Evet, balık.
Ver abi şuraya ver, takalım abi.
Harika bir balık.
Dur dur, bırakma sakın.
Abi sokmayın oraya.
Ha.
Bak ya, bak ya.
Abi Abbas'ı versene, bir görüntü alalım bir dakika.
Abbas'la mukayese edecek şu anda.
Sadık abinin rekor gitti.
Evet, Abbas'la aşağı yukarı.
Bu Abbas ufak kaldı.
Yok be, abartmayalım, o kadar da güzel.
Aynı Abbas'la aynı boy.
Daha kafası geçiyor.
Kuyruğunu hesaplarsak geçiyor, doğru.
Allah elimi ısırdı.
<laughs> Sırf tabii. <laughs> Çok güzel bir karagöz.
Abi bu ne ya?
Evet.
Bas abi. Çekti değil mi abi? Üf ya.